Kanal AS TV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz. Ve yanımda Anıl Oyundan Serkan var ve hoş geldin Serkan.
Hoş bulduk.
İkimiz de aynı tırları aldık ve ben Berlin'e gidiyorum. Serkan sen nereye gidiyordun? Şöyle ilerleyelim istersen.
Bakayım.
Sen hangi şehre gidiyordun?
Ne yazıyor? Scott mu öyle bir şey?
Ha, iyi o zaman sen bas önden. Ben seni takip edeceğim. Şuradan ilk sağa dön Serkan. İlk sağa.
X, A.
Ha evet.
Tamam, bende de öyle.
Tamam o zaman. Ben şöyle sağa sola sinyalimi vereyim. Böyle arada biraz mesafe olsun da. Serkan sinyali açtın ya. 10 saniye sonra kapandı.
Ne?
Sinyali açıyorsun ya sen şu an sinyalin açık değil mi?
Evet.
<laughs> 5 saniye sonra kapanıyor.
Ha.
Şöyle. Arkadaşlar sorun sıkıntıları var işte, biz böyle yapıyoruz ama yani maalesef yavaş gidiyoruz. Ne yapalım? Serkan'la uzun zamandır Euro Truck oynamıyorduk birlikte ikimiz. Böyle güzel oldu. Basamıyor musun Serkan başka? Şu an ben 20'de gidiyorum. Sen kaçta gidiyorsun?
20'de mi gidiyorsun şu an?
30'a çıktım şu an yani. Sen kaçta gidiyorsun ki şu an?
Harbi mi? Ben şu anda 80.
Vallahi sen kaç... Bas bas sen bayağı bas. Bas Serkan sen bas. Ben seni takip ediyorum. Uzak takip yapıyorum şu an. <laughs> Uzak takip yapıyorum Serkan. <laughs> Oğlum bu nasıl bir şey ya? Şu an 30'da gidiyorum ha. 30-30. Sen şu an kaçta gidiyorsun?
100'de gidiyorum var ya şu an.
100'de mi? Ben 40'ta gidiyorum.
Aynen. 103'te gidiyorum, 104.
<laughs> Sen 160'a çık Serkan. Ben sana 80 km hızla yetişirim. Tamam mı? <laughs>
Allah.
Bu nasıl bir şey ya? Serkan soldan adam geliyor, kasabilir senin bilgisayar şu an.
Bas Serkan, sen 120'yi falan bul, ben öyle yetişeceğim sana. Şu an 60-50'ye çıktım Serkan. 50'deyim şu an.
Ben de bir şeylik var ya niyeyse.
Senin aynen senin internette ya da bilgisayarda bir sıkıntı var. En kısa zamanda değiştirmeyi düşünüyorum ben de. Ya yok gerçi ben değişmeyi düşünüyorum ama Serkan düşünebilir. <laughs> Bence değiş Serkan, ben sana söyleyeyim mi?
Ya da benim oyunda var bir şey.
Oyunda mı? Şu an yokuş aşağı 140'ta gidiyorsun herhalde sen.
110'da gidiyorum ha.
Ben 70'te gidiyorum şu an. Hatta ben hız sınırını açtım, hız limitini açtım. Daha da hızlı yapmıyorum yani. 70'te gidiyorum, sabitledim. Sana şu an 70'te yetiştim.
Ben seni göremiyorum lan. Ha, tamam gör.
Arkandayım tam. <laughs> Serkan yukarıdaki uçağı görüyor musun?
Gördüm oğlum.
Oha lan, oradan nasıl gidiyor öyle? Serkan şu an 30'da gidiyorsun.
90'da gidiyorum lan.
Oğlum senin bilgisayarda mı sıkıntı yok var yoksa internette mi?
Oyunda var lan benim.
Oyunda ha. Çünkü başka hiç kimse de olmuyor bu. Anlamadım.
Ya bugün benim önümdeki bebede de oldu böyle. Lastikler dönüyordu boş boş. Ama o hiç hareket edemiyordu.
Bence yeni hesap açmamız lazım ya. Serkan duydun mu?
Aa diyorum da bir şey.
Farklı bir hesaptan mı girsek?
O değil, belki de aklında oluyor.
Bence Serkan sen başka bir hesaptan gir ETS'ye. Öyle olabiliyor mu?
Olur da bilmiyorum ki.
Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada umarım video kalitesini beğeniyorsunuzdur. Beğeniyorsanız da beğenmeyi unutmayın tabii ki de. Neyse. Şu an Euro Truck'a ben son çözünürlükte oynuyorum arkadaşlar. Her şey son. Sadece ölçekleme 200. Ve hop hop vuracağım. Sana vuruyordum az daha. Evet gidelim bakalım. Vallahi uzun zamandır seninle video çekmiyorduk değil mi Euro Truck Serkan?
Dün çekmedik. Daha dün çektik.
Dün mü? Dün sen yoktun ya.
Ha. Yani dün değil, ondan önceki gün çektik.
Onu atmayacağım ya. Arkadaşlar onu atamıyorum maalesef. Çünkü benim sesim yankı yapmış. Yani benden kaynaklı. Sıkıntıdan dolayı yükleyemedim. O gün senin internet bu kadar yavaş ya, böyle oluyor muydu bu kadar? Serkan şu an
Yo, şu an sana ne?
senin lastikler hala boş dönüyor ya. Şaka gibi.
Olabilir ya.
Arkadaşlar bu arada DLS paketi ikimize de var. Serkan'da da bende de var.
Kokpit. Serkan sende vardı değil mi?
Var var.
Evet güzel ama değil mi? Bu senin camında gözüküyor mu acaba? Ya onu merak ettim. Hop devrileceğiz Serkan.
Ve taklaya devrildim.
Oo. Oo hayır hayır hayır. Oo devrildi. <laughs> Devrildi. Serkan. Klasik artık ya, alıştık yani. Dur bir dakika fotoğrafını alayım da.
Şu anda lastik boşa dönüyor.
Bir dakika fotoğrafını alacağım.
Ana lastik boşa dönüyor.
Serkan o değil de sana bir şey söyleyeyim mi? Şu şey DLC paketi var ya, aksesuar paketi. Şu an gözüküyor yani o.
Evet.
Senin gözüküyor o. Dur bir dakika fotoğrafını alacağım.
Ha.
Dur bekle. Fotoğraf. Dur çek. Tim. Güzel oldu. Tamamdır. Serkan istersen şehre doğru girsen şehirde bekliyorum ben. Şehrin dışına çık bekleyeyim. Tamam mı?
Bence kesek ya, bu ne böyle?
Bir şey olmaz ya, ben seni beklerim. Sen çık istersen. Ya da ben de senin yanına geliyorum. Dur sen tamirhaneye gittin galiba. Dur ben de F7'ye basayım senin yanına geleyim. Dur bekle geliyorum. Geliyorum Serkan bekle. Abi ama çok komik ya. Hadi bakalım. Geldin mi?
Ve yükleniyor şu an.
Tamam ben girdim şu an. Oo çok fena lag oldu. Şu an oyun dondu Serkan. Hop hop dondu lan, oyun dondu.
Aynen.
Oo. Oğlum çekilin lan. Sizin yüzünüzden donuyor zaten. Ben şöyle bir çıkayım da dışarı. Burası neymiş? DAF galerisi. Ben burayı keşfetmişim. Geliyorsun değil mi Serkan?
Hı hı.
Tamam gel hadi.
Oğlum çok kötü de ya, bu ne böyle?
Aynen aynen oraya çıktıktan sonra düzeliyor ama. Hızlı çık hızlı Serkan, hızlı çık. Oo Serkan sen var ya bir saate gelemedin. Sen de şu an normal gözüküyor değil mi? Yani hızlıymış gibi gözüküyor mu?
Evet.
Zaten ışık yandı dur.
Şu an aynen.
Dur ışık yandı. Bekleyelim.
Aa vurdular lan bana gene. Ya bu ne be?
Kim vurdu ya? Siz kimsiniz ulan?
Serkan öne doğru gelsene, öne doğru. Banlayacaklar seni.
Adam vurdu ya.
Çabuk gel o zaman, çabuk gel. Banlayacaklar. Işık da yanmamış daha. Serkan sağa dönüyoruz. Şöyle dönelim de. Geliyor musun Serkan?
Hı hı.
Tamam, zaten bir ışık daha varmış. Ya şu şehirden çıkma işi ne kadar iğrenç ya. Serkan geliyor musun?
Gel.
Şu an senin gelişin çok belli oluyor. <laughs> Ben seni bekleyeyim dur. Arkadaşlar server'ın sıkıntıları işte. Euro Truckçılara sesleniyoruz. Acil imza toplayıp şu işi halledin. Serkan arkadaki var ya sana vuruyor şu an ha. Geçiyorum Serkan. Geç geç Serkan geç.
Şey.
Geç ışıkları geç, boş ver. Sen beni solla Serkan, solla. Geç beni. Ben arkandan geleyim. Oo Serkan.
Oha.
Serkan benim araç uçuyor. Serkan benim araç uçtu. <laughs> Serkan yok artık. Serkan görüyor musun beni?
Oha.
Görüyor musun?
Evet.
Dur, fotoğraf acil almam lazım. Acil fotoğraf almam lazım.
Sen benim arabayı gördün mü? Asfaltın içine girdi.
Harbi mi? Nasıl bir bug'dır bu? Yuh!
Oha.
Abi yok artık böyle bir şey. Ya artık bir imza toplayın. Gözünüzü seveyim. Bu ne ya? Araç çöktü ya.
Ne ya öyle?
Şu an %100 hasar. Arkadaşlar bölümümüzü böyle bitiriyoruz.
Harbiden.
Serkan orada bug'a girdi. Ben de böyle bug'a girdim gördüğünüz gibi. Bu nasıl bir bug'dır ya? Bug 2 oldu Serkan. Bir tane olmuştu zaten önceden. Şimdi bug'ın ikincisi oldu. Abi ne olmuş buraya?
Oha ya. Benim tırı gördün mü?
Beyler ittirin yazın dur. Dur dur.
Adamlar şu an bizi izliyor Serkan, baksana. <laughs> Serkan, istersen bölümümüzü sonlandıralım, ne dersin?
Aynen ya.
Abi nasıl bir bug'lı bölüm oldu ya? Arkadaşlar bu nasıl bir şey? Acil yani, imza toplayın yani, yeter artık. <laughs> Evet arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi unutmayın. Yorum yapmayı ve eleştiri yapmayı kesinlikle unutmayın. Abone olmayı tabii ki de unutmayın. Serkan kanalına da aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz arkadaşlar, açıklamalardan. Bir de sağ üstteki yazıya tıklayarak Euro Truck'ın arkadaşlarla çektiğimiz bir video daha var. Onu da izlemenizi tavsiye ediyorum. Umarım keyif almışsınızdır arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.